Şehir Termessos Fethiye Defilesi'ne geçmeden önce bu organizasyona ev sahipliği yapan Likya İş İnsan
Ve yönetiminde Işıklı Şehir Telmessos Fethiye projesini Sayın Hüseyin Öztürk'e bölümüm ve öğrencilerim adına
Programımıza başlamadan önce ana sponsorumuz Anademir İnşaat.
Bireyler, dernekleri, dernekler birleşerek federasyonları, federasyonlar birleşerek de konfederasyonları oluşturmaktadır. Türkiye Konfederasyonu'nun bünyesinde bulunan 6 federasyondan 2 federasyon, Moda Hazır Giyim Federasyonu ve Güney Ege İş İnsanları, Sanayi İş İnsanları Federasyonu'nun düzenledikleri bu organizasyonda bize ev sahipliği görevini verdiklerinden dolayı her iki federasyona da çok teşekkür ederim. Ayrıca Güney Ege Sanayici İş İnsanları Federasyonu'nun üyesi olmaktan da derneğimiz adına gurur duymaktayız. Birazdan izleyecek olduğunuz defilenin iki önemli noktasına temas etmek istiyorum. Bu defiledeki kıyafetler yakın ve geçmiş tarihten oluşan kıyafetlerden oluşmasından dolayı kültürel zenginlik içermektedir. Ayrıca bu kıyafetler Aydın Üniversitesi Moda bölümündeki öğrencilerimizin bir yıl emekleriyle, kendi elleriyle bu kıyafetleri bize sunacak olmaları sosyal olarak da bu etkinliğimizi zenginleştirmektedir.
Eğitimi süreçleri boyunca öğrencilerimize tasarım ufuklarını açacak, el becerilerini geliştirecek, farkındalık yaratabilecek çalışmalar verilmektedir. Bu süreçte kaybolmaya yüz tutmuş kültürel değerler dikkate alınarak sosyal sorumluluk bilinciyle grup çalışmaları yapılmaktadır. Sonucunda ortaya çıkan koleksiyonlar her yıl bir defile ile o bölgede izleyicilerin beğenisine sunulmaktadır.
Etkinliğimiz esasında TÜRKONFED'in çatısı altında yer alan bölgesel bir federasyon olan Aydın, Muğla, Denizli illerini kapsayan GESİFED ve Moda Hazır Giyim Federasyonu'nun ilk defa sahada ortak işbirliğiyle hareket ederek yapmış olduğu güzel bir etkinlik. Bu anlamda ben çok önemsiyorum. Aynı zamanda bu etkinliğimiz yeni kurulmuş olan Fethiye'deki iş insanlarını ve iş dünyasını temsil eden STK'mız Lider'in de güzel bir etkinliği ve tecrübesi. Bu anlamda hem Fethiye'nin tanıtımı hem de Kayaköy'ün farkındalığının artırılması ve tanıtımı anlamında da çok önem verdiğim bir etkinlik oldu bu. Bu etkinlikte ev sahibimiz Sayın Volkan Büber Başkanıma ve bu projeyi bana getiren, birlikte hareket ettiğimiz Sayın Moda Hazır Giyim Federasyonu Başkanı Hüseyin Öztürk'e çok teşekkür ediyorum.
Biz bu kurumlarda yaptığımız çalışmalarda bir sivil toplum örgütünün sadece sektörel işine odaklanması değil, bölgesine de odaklanması gerektiğini, bölgeye, ülkeye değer vermesini, değerlerini fark etmesini, bunu su yüzüne tabiri caizse çıkarması gerektiğinin bir kamu görevi, kamu aklı olduğunu düşünüyoruz. Bunun için de çok farkındalığı olan projeler yapıyoruz. Bu